Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu akşamın ikinci videosu. Yetiştirirsek kalanları bu videoya, olmazsa bölüp bir video daha ekleyeceğiz. Birer video atmaya çalışıyordum ama yetmeyecek. Hepsini tek videoya koyunca da analiz sayısı çok oluyor. Sıkılabiliyor arkadaşlar, arayıp bulmak zor oluyor diye bölerek atmayı tercih ettim. İkinci videoya başlarken SPK'nın uyarısıyla başlayalım. Al sat tut tavsiyesi içermiyor burada yer alan paylaşımlarım. Teknik analiz anlamındaki yorumlarımı söylüyorum. Hisler Analiz Twitter hesabımı takip ederseniz sevinirim. Eğitim soran isteyen arkadaşlar için de burada bir tane paylaşımım var. Merak edenler gelip bakabilirler. Daha yazar yazmaz zaten 2-3 kişi birden mesaj gönderdi. Cevap verdim video arası mesajlara. Diğer videoya başladım. Türk Hava Yolları'nın analizi istenmişti. <clears throat> Ona bakalım. Türk Hava Yolları şuradaki güzel çıkışını pandemiyle beraber dip noktalara kadar indirdi. Ki fiyatı 15.30'lardan bakın 7.41'lere geldi. Birçok hisse pandemiden sonra hızlı tepki verip eski zirvesini geçip yukarılara doğru gitti. Ama Türk Hava Yolları pandemi süreci bitmediğinden dolayı Türk Hava Yolları, TAV Havalimanları, Çelebi gibi hisseler ağır kaldılar. Sonraki formasyonları tamamlayıp yavaş yavaş oluşmaya başladılar. Bir kere şunu söyleyelim. Aylık grafiğinden bakacak olursak şöyle bir yenileyelim. Şurada bir yapısı var. Aylıktaki bir yapısı var. Şöyle bir düşeni var aylıkta. Yaklaşık çizdim tabii ki. Şuradan alalım. Daha doğru olacak. Şurası bir tık daha. Evet. Şuralar ana direnç noktası aylıkta 16.45'ler, buraları aşarsa farklı bir yapıya doğru gider. Çünkü şuradan düşen bir yapısı var. Şuradaki düşeni var. Ve buradaki düşene karşılık gelen bir de aşağıda şurada yaklaşık bir kanalı var. Ya da şurayı da alabiliriz yaklaşık olarak. Hemen hemen karşılıyor arkadaşlar. Buradaki kanalı var. Buradaki kanalı şurada dip yaparak yukarıya yönlü hareket ettirmeye çalıştı. Şurada. Şöyle yapalım. Bunu da yukarıya çekelim şöyle. Ve şu düşüşü tamamladım. Yukarı hamle yaptım dedi. Bakın burada görünüyor. Daha ay bitmiş değil ve önümüzdeki ay içerisinde de şu noktalar, şimdilik şurası direnç noktası 13 liralar, önümüzdeki ayda işte 12.90'lar falan direnç noktası takip etmek gerekiyor. Çünkü geriden gelen, şöyle geriden gelen bir destek yapısı halihazırda zaten var. Bu desteğine kadar bile inmedi. Yukarıya çıkmak istediğini, buradan daha üstlere gitmek istediğini görüyoruz. Ki aslında bu hisse şöyle bir yapıyla şuraya doğru indirirsek, şu yapıyla şurada kırmıştı.
2019'da devam etti ama yukarı doğru giderken bakın şurası 2020 Ocak ayı, şurası da Şubat ayı. Biliyorsunuz Şubat ayında başlayıp Mart'ta dibi bulduğumuz bir pandemi süreci oldu. Şurası, şuradaki iki ay zaten arkadaşlar önceden fiyatlanmaya başlayıp düşüşün geldiği yer. Yoksa belki burada artık yükselip şu boy kadar çıkıp şuradaki çanağı tamamlamaya doğru gidecekti. Şu anda şöyle bir gecikmeli bu işi yapmaya çalışıyormuş görüntüsü var. Şunu söyleyelim, bu ayın hacmine bakın arkadaşlar. Bundan önceki hiçbir ayda böyle bir hacim yok son zamanlar için. Hatta başlangıca kadar gidelim. En başında ta şurada arkadaşlar bakın. 2006'da gelen aylık hacim ilk defa burada gelmiş ve henüz ay bitmiş değil. Bunu unutmayalım. Şuradaki hacim yapısı dolu dolu ve yukarıya doğru çıkartmış burayı. Burada hacimler oluşmaya başlamıştı güzel ve pandemi geldiği için satış oldu. Tekrar hacimlerle toplamaya başladı. Tekrar satışlar geldi pandemi süreci uzadığından dolayı ama aylıkta RSI yukarı ve hacim oldukça yukarı. Bunu haftalıkta bakalım bir. Biraz yavaş geliyor. Haftalıkta bu hafta alışlar, satışlar hacimsel olarak yüksek ama satışlar biraz daha yüksek bu haftanınki. Ama bundan önceki 3 haftanın hacmi hala oldukça yüksek. Yakındaki direnç noktası işte az önce söylediğimiz gibi haftalıkta 12.93, 12, 13, 13, 13.05'ler, evet buralar. Buranın üstüne çıkarsa bir üst kanala doğru gitmek isteyebilir. Günlük grafiğine gelip bakalım. Günlük grafiğinde de çok güzel bir formasyon oluşturmuş arkadaşlar. Şöyle yukarıya doğru oluşan bir formasyonu var hali hazırda. Burası da şöyle. Kırıp yukarı gidip gidemeyeceğini iyi takip etmek lazım. Eğer bu üst çizgiyi kırıp yukarıya doğru giderse şunu şöyle yapalım. Şuraya koyalım. Bunu da getirip buraya indirelim. Şunu bir tık yukarı almam lazım. Tam şöyle otursun diye. 3 aşağı 5 yukarı bu kadar arkadaşlar. Bundan bir tane klon alıp yukarıya eklersek hedefi de aşması durumunda şöyle gösterelim. Aşması durumunda hedef noktası da buralar olur. 15.54'ler olur arkadaşlar. Şunun rengini değiştirelim. Hedef oldu. Şuradan belli olsun. O da şuradaki hedef. Aynı renk yapalım. Nereden getirdiğimizde belli olsun. Pozitifliği devam ediyor. RSI'si yukarıda, hacmi yukarıda. Bakın bugünkü hacmi de oldukça yüksek şekilde yukarıda. Satış var ama alışlar hala daha yüksek. Bu şekilde takip edilmesi lazım. Aşağı doğru var olan dirençleri şuralar. 11.80'ler, 11.70'ler. Şu gördüğü dip noktası 11.26 noktası Altına inerse negatiflik oluşmaya başlar. Buradan takip etmeye devam etmek gerekiyor arkadaşlar. Günlük grafiğin de <clears throat> Türk Hava Yolları'na bakmış oldum. Çimentaş 1, 2, 3, 4, 5'i var burada. Derin bir 5 yapısı oluşturmuş ve hala yukarıya doğru gidememiş bir yapı mevcut. Bir de bir taraftan şöyle bir formasyonu var. Halihazırda devam eden. Buradan da desteğini bulmuş. Şuradan alırsak karşılar mı bakalım bir. Evet arkadaşlar, gayet de güzel karşılıyor. Şuradan devam eden bir yapısı var. 1 gelmiş çıkmış. 2 gelmiş çıkmış. Yukarı yönelmesi devam ediyor. İyi takip etmek lazım. Burada bir tane derin çanak oluşturmuş. Gelmiş burada kulbunu oluşturuyor. Çanak fincan kulba dönmüş durumda şurada. Şuralar arkadaşlar, şu noktasını alsak şurayı 39.44'ler, dipte burası 22.78'ler, 22.34 desek 12 lira, üzerine koysak 34'ün 46 lira mı? 34 değil pardon, 38'in 40 desek oh bayağı bir marj var yukarıya doğru. Hem bunun marjı var hem de buradaki formasyon yukarı kırılırsa, yani şurayı kırıp yukarı atabilirsek, şuraya atabilirsek, üstünde kalırsak şuraları geçeceğiz zaten öncelikle. O zaman da şu kadar daha bir boy formasyon oluşacak. Şöyle inelim aşağıya. Şuraya koyalım. O zaman da şuralar 71 liralar hedef konumuna gelecek. Çimentaş İzmir Çimento için diyelim. Yükselen çelik var istekler arasında, ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 var. Güzel bir formasyon yapısı oluşturmuş. Bunun formasyonundan gitmek istiyorum. Şunu bir şöyle yenileyelim. Şöyle. Evet. Uzatmış ve yukarıya doğru hamle yapıyor. Şöyle yapalım. Şunun şeyini seçelim. Kenara alalım. Burası kaçmış? 0.5. 0.5'in biraz daha altında bir şey. Kaç acaba? 0.47 sağlar mı burayı? Yok, aşağısında dedik 57. Kapatalım. 2 üstünde olmasın bir. Şuna bir bakalım.
Tabii niye olmuyor diye bakıyorum arkadaşlar. Şunu çevirmemişiz. Pardon. Şimdi daha net görürüz. 0.57 karşılamadı. Çünkü şu noktalarda 58'de karşılamayacak. Yukarıya doğru tersten mi yine baktım? Yok. Deminki şeyim doğruydu. Evet, bu doğruymuş. Gayet de. 3.05'in altı 0.47 45 45 karşılıyor. 1 bölü 45 diyelim. 222. Şunu silelim. Şöyle atalım şunu. Ve buraya 2.22 ekleyelim. Bakalım hedef noktalarında neler var. Bu hisse özelinde şu an günlükte RSI negatifte, hacim negatifte. Önce onu söyleyelim. 7.02 kapatmış ki tam güvenli bölge hizasında. Altına inerse negatif hisse. Üstünde kalırsa 7.69'a doğru hamle yapmasını beklerim. 8.17 buradaki önemli rakamı. Bunun üzerinde kalırsa, bakın üstünde kalırsa, eğer üstünde kalırsa gideceği yer burası olacaktır arkadaşlar. Tabii ki buradaki kademelerin hepsi sırayla geçilmek şartıyla. Bunlar geçilmek şartıyla üstünde kalırsa gidecek yeri orası olacaktır. Şöyle geri alalım. Not düşelim biz buna. Şöyle diyelim. 8.17 üzerinde hacim ve RSI desteğiyle kalırsa 12.23'ler orta uzun vadeli hedef olur. Arkadaşlar kısa zamanda görür mü? Görebilir, bir şey diyemem ama şöyle söyleyelim. Buranın üstünde kalıp kalmayacağı önemli. 38 altında, şu 7.02 altında negatiftir. 6.61 artı 6 artık gerilerden geliyorsanız stop noktasıdır diye söyleyebiliriz. Yani stop loss noktası ya da işte kar al noktası vesairesini, onları portföyünüzün durumuna göre kendiniz karar vermelisiniz. Al sat tut tavsiyesi içermiyor. Teknik analizdeki yapısı üzerinden konuşuyorum arkadaşlar. Yükselen çelik için. Bunu da işaretledim. Ne kalmış? Emlak konut analizini yapmıştık. Arkadaşlar sormuş tekrar mevcut durumu nedir diye. 23 Kasım'da ne yazmışız arkadaşlar? 2 gün önce, çok olmamış. 2 gün önceki fiyatı 2.08'miş.
QM hedefi 2.19, filem hedefi 2.24'müş. Şuraya burası 25, burası 24, burası 23. 23'ündeki fiyat 2.08, 24'ünde şurayı görmüş, 2.17'yi görmüş. Buradan şuraya düşerek açmış, 2.13'e düşmüş, açmış, şuraya gelmiş, 2.16'ya kapanışını şurada yapmış, 2.05'te yapmış. Şöyle diyelim o zaman, şeyi seçelim, şu fibometremizi seçelim. Buna 1.38, 1.16'ları ekleyelim şöyle görmek için. 1.16'ları görmek için 2'yi de Fibo 2'yi de ekleyelim. Şöyle 2.06 da orası. 2.02'nin üstünde kalmaya devam ederse 2.06'ya doğru hamle beklenir. Onun üzerinde de yeni hedefler o zaman asıl QM'in hedefine doğru, şuradaki büyük QM hedefine baktığımız kısa QM hedefi, kısa QM yerine büyük QM hedefine doğru hareketlenebilir. Buranın üstünde şu 2.10'ların üzerinde kalabilirse arkadaşlar önce 2.42 eski zirvesine, ondan sonra da asıl QM hedefi olan hedefine gidecektir. Şöyle bir yaklaşık bakalım ne kadarmış bu. 0.5 0.50 küsürler diye düşünürsek ters çevirelim bir şöyle şu noktayı 1.70'ler falan muhtemel. Yani 2.90'lar ve üstüne doğru muhtemelen hareket edecek. 2.93 civarlarına doğru hareket eder. Bu hisse için söyleyecek olursak. Şuradaki tepeden düşen yapısında da 1.93 üstü pozitifliğe devam eder arkadaşlar. 2.05 üstünde 2.12 yakın. 2.25'te orta direnç noktaları. 2.25'e tekrar ulaşabilirse 2.12'nin üstüne çünkü birkaç kere çıkmış. 2.25 zaten 2.24'te filama hedefi. 2.25'in olduğu yere de ulaşabilirse, üstünde kalabilirse muhtemel ki güç toplayacaktır. Takip etmek gerekiyor. Daha devam etmek gerekiyor. İSFİN var. İş finansal kiralama. Öldü bitti denilen hisselerden bir tanesi. Niye? Şöyle haftalığına gelirsek arkadaşlar, şuradan 9.90 liralardan geldiği nokta 2 liralar. Yani gerçekten arkadaşlar neredeyse 5 kat falan düşmüş bir hisseden bahsediyoruz. Şuraya. Buradan çıktığı yer şurası.
Bakın 4,5 liraların üstü 4.60'lar. 4.60 liralardan pandemiyle beraber düştüğü yer tekrar 2 liralar, yarıdan fazla düşmüş. Yani oldukça düşmüş bir hisse ve son halde yukarıya doğru. Şunu söyleyelim ama bakın şuradaki düşüşten sonra hacim yapmış. Buradaki şu düşüş pandemi düşüşü, kendi yıkılmak istediği yapı değil. Bu kadar hacmin olmasının sebebi bu yıkılışı sağlamak değil. Burada bütün hisseler düştü. Burada tekrar rally'e çıkıp yukarıya doğru dönmek isteyeceklerdi. Tahminimce en kötü ihtimal, daha doğrusu en kötü ihtimal demeyelim, en düşük ihtimal 6.90'lara kadar bu hisse çıkmak isteyecek arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Ama 5.06'nın üzerine çıkıp orada kalabilirse, öncelik şartı bu. 5.06'nın üstüne çıkıp orada kalması. Yakındaki formasyon yapısına bakalım. Ne demişiz? 3.60'ların üstünde kaldığı sürece yukarıdaki hedef noktası şurasıdır demişiz. Yani 5.50'ler demişiz. Buraya doğru hamle yapacak diye söylemişiz. Üstünde mi? Üstünde arkadaşlar. Fibo 50'nin de üstünde. 3.86 çok yakın direnci var 3.91'de. Buranın üstünde kalırsa hacim gelmesini bekleriz burada. Hacimli bir şekilde üstte kalmasını. Hacimli üstte kalırsa yukarıya doğru devam edecek. Aşağıdaki destek noktaları bunlar. Şunu biraz aşağı indireyim şöyle. 3.76 destek durumunda, 3.91 direnç durumunda halihazırda. Zaten 3.86'da hissenin kendi fiyatı arkadaşlar. Yakındaki durumu da bu. İkinci videoda tamamlamaya çalışayım. Çok şeye baktık çünkü SNGYO Sinpaş Gayrimenkul. Gayrimenkuller için de bir analizim var. Attım diye hatırlıyorum ama şuradan bir bakalım mı? Paylaştım mı ben burada? Şu profile geleyim. Şöyle bir ineyim aşağıya. Eksi 30'u atmışım. Yok, atmamışım. Onu da paylaşırım burada arkadaşlar. Mesajlar gelmeye devam etmiş bu arada. Haftalık değil de günlüğüne geçelim. Günlükteki yapısına bakalım. Buradaki yapı devam etti yukarıya. Şu yapının aşağı düşüşü devam ediyor şu anda. Eğer şuradan bir yerden destek bulup dönerse burada yaptığı şu yapının bir devamını yapabilir. Yoksa düzeltmesine gidip aşağı inecek. Şu noktayı çıkış noktası alıp tepeye gidersek pandemiden başlattığı çıkışı şuralar yaklaşık değerler. Şurada hacim başlıyor. Burası 3 aşağı 5 yukarı kabuldür. 3.35 alttaki desteği arkadaşlar. Bunun altına inmesini istemeyiz. Derin boşluklar var sonuçta burada. Zaten şuranın altına inerse, 3.50'nin altına inerse buraya kadar düşer. Bakın burada çünkü Tam bu noktada gap oluşturmuş. Bunun üstüne atmış. Şuraya kadar gelmiş ve onun üstüne çıkmış. Burada formasyon oluşturursa, şöyle formasyon oluşturursa tekrar burada yaptığını yapabilir. Şu yapıyı yapabilir. Çünkü geldiği yapı bu. Bayrak oluşturmuş. Burada da bayrak oluşturuyor. Yapısı hala mevcut, devam ediyor. Şöyle bir bayrağı var. Ya da flaması var, işte ne kabul ederseniz. Şöyle bir boyu var. Şuradan bile kabul edilir de burada arada bir tane daha bayrak var. Onun şeyiyle çıkmış. Şuradan itibaren düşünsek 3 onlardan 4 onlara 1 lira üzerine koyun. Kırdığı noktadan şuradan bir yerden kırsa 3.87 4.80'ler civarı bu sefer hedef olur. Ama yakındaki noktaları 3.35, yukarıda da 4.15. Destek direnç durumları Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Kiler GYO var. Ona da bakalım. Bakmıştık diye hatırlıyorum yakın zamanlarda. Bunun bölünmesi de vardı yanlış hatırlamıyorsam ama tam hatırlayamıyorum, emin değilim. Bir destek kanalı var. Fibosunu buradan eklemişiz ama negatiflik devam ediyor hissede. 2.18'in altına inmeme şartıyla yukarı doğru takip edilebilir bir yapısı var. Ama şu yapı pozitif değil, onu söyleyelim. Niye? Hem RSI günlükte negatif hem de hacim negatif. Buna aylık bazda haftalık bazda bakarsak haftalıkta sanki pozitife dönmeye çabası var. Şöyle burnu kaldırmış havaya. Hacim de küçük küçük artmaya başlamış. Pozitif hacim artmaya başlamış. 2-3 hafta önceki hacim pozitifmiş. 2 hafta satış yemiş. Bu hafta tekrar toplamaya çalışıyor yapısı var. İkisi için de olumlu. Aylıkta da bakarsak arkadaşlar, aylıkta hala negatifliği devam ediyor. Hem hacim olarak bakın bariz. Yani bu önümüzdeki 2 günlük süreç önemli. 2 günlük süreçteki hacim pozitife döner, yükselirse iyi, yoksa aylıkta hala negatif durumda kalmaya devam edecek hisse diyebiliriz. 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlikteki düzeltmeleri ne alemdeymiş? RSI pozitife dönmüş. Saatlikte RSI'si hatta hala pozitif yataylıkta ama şu seviyeleri en azından geçmesini isteriz. Şuraları geçsin. Yani şöyle düşünürsek şuradaki RSI'nin düşeni de şurası, buraların üstüne bir kere çıkıp şuraların çıkıp şu noktaları da geçmesini beklerim ki pozitiflik gelsin hisseye. Kiler için de söyleyebileceklerim bunlar. En son Akbank var. Akbank'a bakalım. Ondan sonra bir İhlas'a bakalım. Standart günlük baktığımız hisselerin içinde sormadan bak dedikleri hisse. Akbank'ın haftalığına gelelim. Şöyle yapıyı görelim.
Çıkmış. Buradan sonra buranın üstünde kalıp kalmayacağı önemli. Haftalıkta satış yüksek hacim görünüyor. RSI'si düzeltmede aşağı doğru devam ediyor. Ama bu hissenin 6.24 üstünde kaldıkça pozitif olduğunu söyleyelim. 6.24 üstünde şu an 6.30'da hala haftalıkta. Aynı grafiğin günlük yapısına bakalım. Bakın burada oluşturduğu yapıda da fena değil ve bugün de hacimliymiş. Alıcı varmış yani hissede. Günlükte bakarsak RSI'si pozitifte. Yani dün satış çokmuş. Bugün azmış. Dün alış azmış. Bugün bir onun kadar ya da bir tık daha ondan, evet bir tık daha fazla gelmiş. Yani yarın öbür günkü yapıyla beraber pozitife dönebilir, öyle görünüyor. Yakın takip edilecek noktası 6.24 altta, 6.76'da üstteki hali. İhlas gayrimenkul var. Sonda bakalım. Sanırım istediğim noktanın altında bir yerde kapattı. Daha önce konuştuğumuz, evet 25'te kapatmış. 27 ve üstünde kapatması açıkçası beklediğim bir hisseydi. Son dakikalarda ya hisse garip, niye? 1100'lerdeyken de neredeyse buradaydı. 1340'lara çıktık, yine aynı. 1320'lerden 1340'lara çıkarken hisse bir yere gitmedi. Olduğu yerde saydı. 1340'dan 1320'ye düştü endeks. Bu düşüşte hisse hemen işte şuralardan 1.30'lar seviyelerinden ya da işte şuradaki seviyesi 1.28'lerden şöyle 1.24'lere kadar düşüp 1.25'te kapattı. Halihazırdaki destek noktalarının üstünde mi? Evet, üstünde. Yani niye? Şu nokta, şuradaki nokta, buradaki destek yapısının hala üzerinde. En azından şu yapının 1.19 1.20'lere kadar var olan yapının üstünde duruyor, devam ediyor. Ama 1.27 öncelikli noktamız, 1.27'nin üstünde durması elzem. Günlükte negatif RSI ve negatif hacim var. Haftalığına geçecek olursak şöyle. Haftalıktaki yatay yukarıdan yataya dönmüş bir RSI'si ve hala satıcı alıcı neredeyse birbirine yakın ama satıcıların daha çok olduğu bir haftayı görüyoruz. Saatlik grafiğinde de bir kontrol edelim yapısını. Saatlikte pozitife dönememiş. Yani daha doğrusu yataylıkta ama istediğimiz şu RSI 50'lerin üstüne çıkamamış ve saatlikte de şurada satışları bariz görüyoruz. Yüksek satışlarla gelip karanlık odaya girmiş bir yapısı mevcut. Şurada bir hamle yapmış, pozitiflik oluşmuş. Şurada da ortasında kalıp kapatmış hisse diyebiliriz. Eski yapıları devam ediyor. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. Hisse analizi abone değilseniz, takipte değilseniz takip edin. Hem buradan hem de YouTube'dan bildirimleri açarsanız da tüm paylaşımlarımı hızlı bir şekilde görürsünüz. Eğitim soran arkadaşlar için de sonradan videoya gelmiş olanlar varsa Burada eğitimle ilgili bilgiler var. Gelip hisselerinizi Twitter'dan bana yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.